Merhabalar, yeni bir videoda tekrardan karşınızdayız. Bugün San Andreas videolarımıza kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar bilinmeyen hataları sizlere göstereceğim. Bunları bazı kişiler biliyor, bazı kişiler de bilmiyor arkadaşlar. Ben bunları birkaç gün önce öğrendim birkaçını ve sizlere de video çekme isteğinde bulundum arkadaşlar. Sizlere video çekiyorum yani. Hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olup yandaki çark simgesini tıklayarak tüm bildirimleri açık yapabilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar 2000 like istiyorum ki bu tarzda içeriklerin devamı gelmesi için. Son olarak hala Instagram'dan beni takip etmediyseniz de şuradan isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar anlatıcı geçmeden önce sizlere önemli bir açıklamam olacak. Yakında arkadaşlar inşallah Twitch'e başlıyorum. Artık orada canlı yayınlar açacağım. Zaten önceden fazla YouTube'da canlı yayın açmıyordum. Artık Twitch'e geçerek belli başlı günlerde, yani belli günlerde arkadaşlar canlı yayın açmaya başlayacağım. Umarım izlersiniz. Sadece GTA'da kalmayacak, bir sürü yeni oyunları arkadaşlar hep birlikte oynayacağız. Zaten bilgisayarım birkaç gün inşallah alacağım. Yani alacağım, yani gelecek. O yüzden arkadaşlar öyle söyleyebilirim. Diyoruz ve arkadaşlar hemen anlatıcıya geçelim. Şimdi arkadaşlar hatalarımızdan başlayalım. İlk olarak bizim silah hilemiz doğru mu? Ona bir bakıyoruz. İlk önce bir hilelerimizi yazalım da yakalanmayalım polislere falan. Isaac mı? Full clip ve Bakuvix. Bunlar benim arkadaşlar ne zaman San Andreas'a girsem yazdığım hileler. Şimdi arkadaşlar bu silah hilesi doğru mu diye bakıyorum. Evet doğru. Yani doğru arkadaşlar. Evet şimdi bu yapışkan bombalar var. Hatırladığınız üzere. Bunların sınırları var arkadaşlar. Full clip yazarak sınırsız cephaneye ulaşabilirsiniz. Full clip yazmanız lazım bunun için. Ama bende bir tane gösteriyor. O sınırsız olacaktır. Bakın arkadaşlar attık ya. Full clip yazdık. Şimdi bir tane daha atıyoruz hop. Ama bu beni otomatik olarak buraya yönlendiriyor. 2 oldu. Üçüncüye atalım. Herhalde şey olduğu için böyle bir tane kaldı ya. Ha konuşamıyorum. O zaman oraya atıyor. Şimdi tekrardan atalım şöyle. Hop başka kaldı mı? Bunların arkadaşlar belli başlı sınırları var. Bak 1, 2, 3, 4, 4 tane 5 tane bir şey oldu herhalde. 4 tane atmışız. Tekrar artık. Evet, ben bunları hep böyle yapmak zorunda kalacağım teker teker ya. Evet tekrar atıyoruz. Belli başlı sınırı var arkadaşlar bunun. Bakın tekrar şöyle atacağım. Aa bu niye böyle ya? Vallahi sinirimi bozmaya başladı. Hep geri tep tep duruyor. Ha tamam şöyle yapalım. Atıyoruz tekrardan. Bir yerden sonra arkadaşlar atmaya başlayacak. Yani bir yerden sonra bir sınırı gelecek bunun. O zaman oyunda öyle bir hata var ki onu sizlere göstereceğim. Atıyoruz. Bunun bir sınırı var. Oyun bu arada %100 bitirilmiş oyun. Hani acaba değişiklik olacak mı falan filan, bunu açıkçası merak ettim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hala abone değilseniz lütfen aboneliklerimizi alırız. Hani abone olursanız GTA hakkında birçok şey kaçırmazsınız diyorum. Ve bu videoda dediğim gibi 2000 like istemiştim. Like atarsanız sevinirim. Ve videonun burasına kadar izlediyseniz de yorumlarını yazın, biliyor musunuz? Bomba yazın arkadaşlar. Bomba yazan herkese benden bir kalp gelecek de bu bir sınırı vardı bunun abi. Niye böyle oldu bu? Atmaya devam ediyor hala. Allah Allah. Abi bu öyle bir sınır ki.
Bu full clip hilesini yazsanız bile arkadaşlar sınırsız oluyordu. Ama öyle bir atıyoruz ki abi sınırlı bildiğim burada ya. Anlamadım ben bunu. Şimdi sınırsız mı oldu? Aha. Bir an sonra atmayacak da abi hala atmaya devam ediyor. Şaka gibi. Abi hala atıyor. Bir dakika bir dakika. Niye böyle oldu bu? Acaba hep mi atacak lan bu? Adamlar kaçıp kaçıp duruyor ya. Hadi sınıra gelelim. Ne olursun sınıra gelelim. Abi sınıra gelemiyoruz. Şaka gibi. <laughs> Oha abi kaç tane atacağım daha? Hadi ya bitsen oğlum. Allah Allah. Hah, sınır oldu tamam. Bir yerden sonra arkadaşlar atılmıyordu bu. 30 tane olmuştur ya. Baya baya olmuştur burada. Vardır 30 tane. 35 falan filan vardır. Sonra arkadaşlar bunları patlatmayacaksınız. Bizlere roket atar lazım. Roket atar şu anda elimde olmadığı için uzun MW'sini yazarak buna kavuşabilirim arkadaşlar. Evet, şöyle yazdık gördüğünüz gibi. Eğer bütün bombaları sınırlı bir şekilde attıysanız, yani sınırsız hilesini yazdıysanıza rağmen, konuşamıyorum, yazmışsınıza rağmen eğer hani böyle bombaları, bu yapışkan bombaları atamaz hale geldiyseniz ve bomba atarsanız atamayacak arkadaşlar. Belli başlı hani şu oluyor böyle. Bir sınır koymuşlar. Artık roket atar bomba atamıyor. Bak tıklıyorum. Siz duyuyorsunuz zaten. Hatta bak ekran titriyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Ama bomba atmıyor işte. Burada bir sıkıntı var. Neden olacak diye soracak olursanız burada arkadaşlar bombalarımız var. O yüzden olmuyor. Evet, o yüzden olmuyor. Bakın atılmıyor. Eğer ben bunları patlatırsam bayağı patlayacak şu an. Uy. Ben bunları patlatırsam artık roket atar devreye girecektir arkadaşlar. Bu da kısacık bir şey. O kadar bomba patladım, yapışkan bomba patlattım, hala cesurlukla bana oradan bir pistolle ateş ediyorsun abi. Evet arkadaşlar, önümüze bir Greenwood çıkması lazım. Belki şu arabalar da olabilir. Bekle bir dakika. Bu araba olabilir mi düşünüyorum da. Ama Greenwood daha iyi gibi. Greenwood arkadaşlar arabasını bulalım. Sizlere bir hata daha göstereceğim. Oyunun böyle bir ufak tefek hatası ile ilgili Greenwood lazım bize. Bulamazsak eğer farklı araba da deneyebiliriz. Bu bizim için fark etmez. Şöyle geziniyorum, tekrar bakıyorum da. Evet, Sweet'in arabası vardı ama buraya ışınlanmamış. Videoya denk geliyor o yüzden. Yoksa hemen pat diye ışınlanırdı oraya video olmadığı zaman. Evet, Greenwood sanki karşımdan şurada. Evet, Greenwood arkadaşlar burada. İnelim hemen. Şimdi kalk bakalım şurada. Şimdi arkadaşlar oyun bildiğiniz gibi 30 FPS çıkmış olan bir oyun. Aa, orada kart var lan. Uzaktan da olsa gördüm. Şimdi arkadaşlar oyun o dediğim gibi 30 FPS çıkmış olan oyun. Biz frame limit yaparak, yani frame limit'i kapattığımız zaman oyun çok hata yiyor. Yani böyle oyun kafayı yiyebildiğin. Şimdi bunu biz açık yaptık arkadaşlar. Normal ben Greenwood arabasına ya da farklı bir arabaya belki. Ben Greenwood'da bunu fark ettim. Ozan abi demiş, Kırmızı Lord, belki tanırsınız. O bana söylemişti bunu. Ben de şaşırmıştım. Şimdi arkadaşlar Greenwood arabasıyla gidiyoruz. Araba sallanmıyor arkadaşlar. Çok ufak olsa da sallanıyor. Çok ufak olsa da sallanıyor ama ben frame limit'i kapattığım zaman araba da kafayı yiyor. Araba da sallanıyor arkadaşlar. Bakın şöyle aynı şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar, hem arabanın rengi böyle soluk bir renk oluyor. Hem de bakın. Bakın şöyle şöyle sallanıyor. Bunu sizler fark etmişsinizdir. Belki şimdi olmayabilir. Bak hatta döndü az önce. Bak bak. Bakın ufak tefek olsa arkadaşlar sallanıyor, görüyorsunuz mu? Ama tekerlekten çıkıyor falan böyle. Acayip şekilde sallanıyor. Bu nedir arkadaşlar? Frame limit kapalı olmasıdır. Yani bunu daha iyi anlamış değiliz ve bir tane daha frame limit hatası var. Eğer frame limiti kapalı yaptıysanız, şimdi çatıya doğru gidiyoruz. Sweet'in çatısına. O meşhur olayı zaten biliyorsunuz siz. Hemen şuradan inelim arkadaşlar. Bir tane meşhur bir olayımız var. Frame limit eğer kapalı olduğu zaman oyun burada acayip şey kafayı bazen olmuyor. Belki bu videoda olmaz. Ama genellikle oluyor arkadaşlar. Şuraya tam olarak tırmanacakken oluyor. Şimdi şuradan tırmanamıyorum ben abi. Hep şöyle sıkıntılar yaşıyorum. Tırmanma olayları oluyor. Tırmanırken ölüyorsunuz bildiğin. Frame limit kapalı olduğundan dolayı arkadaşlar. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Herhalde bizim frame limit kendi kendine, evet, bir şey olmamış. Şöyle aşağı düşmesin de bu abi. Bir dakika. Şimdi buraya geldik. Bak ben buradan zıpladığım zaman bazen ölüyor arkadaşlar da videoda olduğumuz için ölmez zaten. Ulan bu videoda var ya, ne istersem olmuyor anasını satayım. Buradan çıktım. Bazen ölüyor arkadaşlar. Siz anladınız zaten. Olmuş size 10 kere olmuştur, 100 kere olmuştur. Oradan da ölüyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani ufak tefek hatalarını attım sizlere. Umarım bilgilenmişsinizdir diyorum. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.